Arkadaşlar bugün sıkça sorduğunuz, genellikle sıkıntısını çektiğiniz gerek malzemeler, gerek parçalar, gerek gasyal, gerek kurşun konusu için sizlere kısa bir bilgilendirme yapacağım. Kaliteli bir ütüleme yapmak için birçok arkadaşımız zaman zaman indirimlerden masa matkapları aldılar. En büyük problemler bunların sehpaları farklı çıkabiliyor, delikleri farklı çıkabiliyor. İşte herkesin amcası, emmisi, dayısı yok ya da adam kırsalda, köyde oturuyor. Bu tür parçaları yaptıracak adam bulamıyor. Yaptırsa kaplamasını yaptıramıyor, işte bu kelebeği bulamıyor ya da ne bileyim uygun bir pul bulamayanlar dahi oluyor. Bunları vaktinde toplu yaptırmıştık. Birçok arkadaşımızda bu sorun yok. Bunun haricinde işte gasyal ve kurşun konusunu soruyorsunuz. Kendi grup mensuplarımız ve yakın dostlarımız için herhangi bir kısıtlama yok. Av yapacakları kadar zaman zaman yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ancak vaktinde yok bu malzeme pahalıymış, yok akü kırığı olurmuş, yok beş sefer kurşunu kaynatırmış da işte cüruf alınca kurşun saflaşırmış falan filan. Biz böyle e, ayak takımı işleriyle, çaydanlıkla, cezveyle oynamıyoruz. Kalite hayatta her konuda tartışılmaz. Neticeleri zaten kullanan kişiler biliyor. Şimdi bu tür şahıslara da artık biz muhatap almadığımız gibi ucuza kovalıyorsanız taş doldurup atın, daha ucuza gelir sizin gibiler için diyoruz. Bunlara müstahak olan budur. Bu tutucuların en büyük avantajlarından bir tanesi çok ince hesaplarla yapıldıkları için hem bir saçma düşme durumunda tahliye deliğinden emniyet olarak atıyor, kapsülü patlatma riski kalmıyor. Hem de herhangi bir kovan zor giriyorsa size yol gösteriyor, o kovan tutukluk yapacaktır. Yani bozuk ya da haddesi bozuk bir fişek doldurmuşsanız ütülemeye geçtiğinizde bu yapılan hesaplı kitaplı parçaların içerisine zor giriyor ya da takılıyorsa o fişeği kesip iptal ediniz. Bu parçaların yapımı zor olduğu için iki tane fazla yedek yaptırdım. İhtiyacı olan benimle irtibat kurabilir. Kanalımıza ilk defa geliyorsanız kanalımıza abone olarak, avcı dostlarınıza tanıtarak, beğeni ve yorumlar yaparak çalışmalarımıza destek olup daha çok avcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Dostça kalın.